Muzun çekirdeğini alacağız. Şöyle kesiyoruz önce. Sağlıklı çekirdeklerden bir tane aldık. Bakayım, bir tane de burada var ama biraz parçalandı o. O olmayabilir. Bir tane de burada var. Evet, iki tane sağlıklı çekirdek bulduk. Başka da yok. Şimdi bu iki tane sağlıklı çekirdeğimizi şunları şöyle koyuyorum. Önce kuruluyorum. Dışındaki sert kabuk yerini çıkarmam gerekiyor ama tabii elimden çok kayıyor bu. Kaygan bir şey. İyice kurulamam lazım. Evet, bakalım şimdi kaymazsa. Yine kaydı. Kabuğunu açabilirsem eğer dışındaki o kalın zarı soymam lazım. Hala yapamadım. Evet, evet yakaladım şimdi. Dışındaki kalın zarı soyuyorum şöyle. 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 Az kaldı. Çok olgun bir çekirdek. Sanırım bu güzel çimlenir. Öyle düşünüyorum. Ve soydum. Soyduktan sonra iki tane peçetenin arasına koyuyorum. Diğer meyve çekirdeklerim de var. Koydum. Ondan sonra kapatıyorum ve su veriyorum. Ara ara bunlara su vereceğim böyle kurudukça. on beş gün boyunca çimlenmesini bekleyeceğim. Kapatabilirsin.
Zarar, temiz havanın dünyaya getirdiği güzellik. Burası fabrikalar ve filtre takılmamış. Bakın filtre takılmayan. Şimdi göstereceğim. Bekleyin.
Ateş yanıyor.
Çocuklar geçen hafta görmüştünüz o şey siyah siyah dumanlar. Bakın evet. Gördünüz mü? Geçen hafta.
Şimdi kompozisyon ikiye bölünmüş çocuklar, dikkat edin. Bir tarafında dünyanın yarı kısmında fabrika bacalarında filtre takılmamış ve havayı kirleten bir ortam var. Dikkat edin, bitkiler burada kurumuş. Arabalar, araba dumanlarında yoğun bir egzoz dumanı çıkıyor. Bu tarafa geçtiğimiz zaman ise burada bacalarda filtreler kullanılmış. Ee, her yer ağaçlar yeşil, hayvanlar mutlu, yeşil bir dünya var. Dikkat ederseniz çocuklar. Havanın nasıl kirlendiğini de gözleyin. Şimdi Leyla öğretmenin size bir filtre uygulaması yapmaya çalışacak. Başarılı olabilecek miyiz hocam? Bir bakalım, ben de geç.
Şimdi öncelikle siyah dumanı gördük mü çocuklar hepiniz?
Aşağı doğru. Evet, şöyle. Heh. Biz onu
Gördüğünüz gibi bakın beyaz duman çıkmaya başladı. Gör, ki nasıl kirlettiğini anladınız mı?
bunu birkaç yapayım.
Bakın.
Biraz sonra göstereceğiz. Hocam az yukarıda dur.
Nasıl kirlendiğini anladınız mı?
Biraz indir.
Bakın dumanı nasıl önlüyoruz? Tabii daha büyük olacak. Şimdi asıl bakmamız gereken yer. Görmeden dünyanın kirlenişini görmek ister misiniz? Bakın.
Görelim.
İşte bu delinen yer de atmosfer.
Ozon tabakası diyebilir miyiz çocuklar?
Pardon, ozon tabakası.
Evet.
Atmosferdeki ozon tabakası. Gördük mü çocuklar? Bir daha bakalım. Bakın. Yenisini mi yapayım?
Kabı aldım. Yoğurt kabını birkaç yerinden deldim alttan. Böyle. Ondan sonra yoğurt kabımızı bahçe toprağı ile dolduruyorum. Belli bir yerine kadar. Hazır toprak işlenmiş. Doldurdum. Daha önceden edinmiş olduğum bir fıstık çamı kozalağı bu. Hatta fıstıkları üzerinde duruyor. Fıstık çamı kozalağımı şöyle eşeleyeyim. Şurayı göstersem, şurayı göstersem, içini, içini göster, içini göster. Eşeliyorum. İçini göster. Heh. Kozalağımın yarısını toprağa gömüyorum. Diğer yarısını açıkta bırakıyorum. Şöyle. Evet.
Sonra her gün azar azar su ekleyeceğim. Fazla su eklersem kozalağım çürür. Çimlenmesini bekleyeceğim. Bakalım çimlenecek mi? Çimlendikçe resmini çekeceğim, videosunu çekeceğim. Bu kadar.